Merhaba sevgili dostlarım, ben Murat, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Epic Games'in bugünkü ücretsiz oyundan bahsedeceğiz. İsmi Loop Hero sevgili dostlarım. Piyasa değeri otuz T L bandındaymış. Bu arada şöyle oyunun açıklamasında bir taraftan okuyalım. Lich dünyayı sonsuz bir döngünün içerisine soktu, zaten isminden de anlaşılabileceği loop döngü demek. Hero, hero yani. Ee, bu dünyanın sakinlerini bitmek bilmeyen bir kaosa sürükledi. Cesur kahramanın girdiği her benzersiz keşif seferi döngüsü boyunca düşmanlar, yapılar ve azra, araziler, <laughs> Azrailler gibi bir şey okudum. Arazileri yerleştirmek için genişleyen bir mistik kart destesi kullan demiş. Bu şekilde tatlı bir oyunumuz sevgili dostlarım. Umarım hoşunuza gider. Şöyle baktığımız zaman kart oyunu bağımsız ve tek oyunculu olarak e, karşımıza çıkıyor. Alt kısımda ise oyunun e, desteklenen dillerini ve e, önerilen ve minimum sistem gereksinimlerini görüyoruz. Buradan baktığımız zaman Türkçe dil desteğimiz maalesef e, mevcut değil. Eğer bir yamasını bulursam açıklama kısmına ekleyeceğim bütün videolarda olduğu gibi. Umarım bulabiliriz. Bulabileceğimi çok zannetmiyorum ama e, tabi bağımsız birkaç site sağ olsun e, Türkçe dil desteği konusunda bayağı bir elinden geleni yapıyorlar. E, siz de biliyorsunuz diyelim. E, evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda duyuru videoları elimden geldiği kadar yapmaya devam edeceğim. Önerileriniz varsa yorumlar kısmından lütfen belirtmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için sadece abone olmanız yeterli. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Muhabbet için Discord kanalımıza da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.